Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Arkadaşlar, Allah subhanahu teala bize hakikati, gerçeği her daim öğrenmemizi veya araştırıp bulmamızı emrediyor. Hayatımızın her köşesinde, her tarafında, her yerinde, her gün bir hakikat gizlidir. Biz onu aramayız, farkına bile varamayız. Allah subhanahu teala sabah kalktığımızda bize bir hakikat var, bize rızkımızı yazmış, ömrümüzü yazmış, ne göreceğimizi, kaderimizi, şeyimizi yazmış. Bu hakikati araştırıp, bakıp, sorup etmiyoruz. İşte ona karşında tabii ki Allah subhanahu teala masiyet başlıyor, namaz kılmayarak, işte Allah subhanahu teala'nın haddini, hududunu bilmeyerek, Allah subhanahu teala'nın hakkını vermeyerek öylece şey ediyor. İşte bu başlıyor, ufaktan başlıyor, sonra büyük oluyor. İmam Cafer Sadık selamullahi aleyhi soruyorlar, kebair ki hani büyük olan günahlar, Allah subhanahu teala cehennemini hak eden günahlar, yani yapan insanlar cehennemi hak eden günahlar, e, kebair, kebairi soruyorlar ona. Diyor siz bana direkt kebairi sordunuz. Kebair direkt kebairden başlamıyor. Yani büyük günah büyük olarak başlamıyor. E, ufak ufak, yani ufak ufak olarak başlıyor. Yani lemem İmam Cafer-i Sadık selamullahi aleyhi diyor. Diyor e, siz zaten küçük veya yaptığınız günahları küçümseyerek, onları yaparak e, geliyorsunuz. Kebairin karşısında artık duruyorsunuz. Yani günahı, o günahın affı e, olmayan bir şeyin karşısında duruyorsunuz. Yani, yani demek istediğim İmam Cafer Sadık e, diyor ki ufaklara dikkat edin, büyük gelmez. E, ama işte e, biz insanoğlu, yani dediğim gibi e, öyle şeyler pek hoşumuza gitmiyor. Aslında hakikat veya gerçek pek güzel bir şey değil yani. Vallahi samimice şimdi konuşuyorum. Yani güzel bir şey değil ya. Ee, yani düşünsene, bir hayatın var, bir şeyin var. Yani bir düzenin var, yaşıyorsun. Ondan sonra yok neymiş, bu günahmış, bu olmazmış, bu şey yani. Haklı değil mi? Ben gözümü açtım, anamı babamı öyle gördüm. Onun üstüne devam ettim.
Ee, yani bir Müslüman olarak asla Müslümandan, yani Müslümanlıktan hiç alakam yok, hiç şeyim yok yani. Ne güzel bir hayatım varken onu niçin kalkıp da şimdi değiştireyim? Neymiş? Allah'ın işte e, sözü varmış veya emri varmış. Bu günahtır, bu, he, bu helaldir. Cennet varmış, evet, kim gitti, kim geldi? Yani onlar da haklı. Ne yapalım işte. Yani dediğim gibi gerçeği araştırmak e, gerçekten insanların hoşuna gitmiyor. Ya e, sebepleri çoktur. Ulemalar hani e, neden bir insanoğlu gerçeği veya hakikati ara, araştırmıyor diye e, şöyle yedi sekiz sebep şey ede, ederek e, şey etmişler ulemalar. Ben de hani e, bu kasir aklımla, e, düşüncemle size hani daha basit etmek için iki yöntem söylüyorum. Ya budur, yaptığı işin e, günahını biliyor ama dönemiyor, e, artık orada duruyor. E, ya budur, gerçekten bilmiyor. E, ikisine de baksak ikisi de günahtır. İster bilsin ister bilmesin. Hani kimisi de derler ya e işte e, bilmeyerek işlediğin günah e, şey günah sayılmaz. Öyle bir şey yok. Allah subhanahu teala'nın adaleti nerede kaldı? Öyle bir şey yok. İnsanoğlu çok şeyi bilir. Yani fıtrattan bilir. Yani özellikle Allah subhanahu teala karşı gelmesini e, kesinlikle fıtratında vardır. Onu kesinlikle. E, o yüzden bakarsınız hatayı işlerken bir, bir içinde bir böyle bir korku var, bir, bir çekimserlik var. Yani böyle yani ah yapayım mı yapmayayım, işte orada şeytan onun nefsiyle şey ettiği andadır o. İkincisi de hani insanoğlu yaptığını biliyor ama geri dönemiyor. İşte yani o da tam akılsızlığın şeyidir. Şimdi e, herkes bir günah işlerse, yani normal hayatta mesela geçti, şeyden geçti, hızlı gitti veya kırmızıdan geçti, onun tutup ehliyetini almıyorlar veya arabasını elinden almıyorlar. Ona ceza veriyorlar. Ceza yazıyorlar. İşte arkadaş senin işte şu kadar para cezası ödersin. Çok kötü durum olursa, çok hızlıysa şey ise ondan ehliyetini çekerler. Yani bir geçici bir, bir süre için ama yani onun onun şeyine fazla yapmazlar. Tabii ki daha büyük yaptırımlar da var ama yani şeyden bahsediyorum ben, ufak şeylerden bahsediyorum. Yani bu kadar. İşte insanoğlunun da şeyi budur. Yani e, insanoğlu günah işler, günahını da yaptığında e, yani cezasını çekecektir. Yani bunun bir kaçacak bir yolu yoktur. Eğer yani diyorsa yok işte Allah affediyor. Allah herkesi affediyor zaten. Ama e, yaptığın işin yani suçun şeyini çekeceksin, yani günahını çekeceksin. Yani yoksa adalet nerede kalıyor?
Neyse, demek istediğim o değildi. Demek istediğim burada biraz konudan şey ettim. Ee, gerçek ve hakikati aramak veya araştırmak insanlara zor geliyor. Ee, istemiyorlar. Ee, yani belki bildiğim, sabit bildiğim gerçekler veya benim için olan gerçek şeyleri e, onlardan e, artık e, vazgeçeceğim. Onları yapmayacağım diye. E, yani çok şeyler var. İnsanı bu gerçeği, hakikati şey etmeden e, uzak e, tutuyor. İmam Ali'nin selam olsun bir sözü vardır. Diyor ki, hak yolunda tek başına yürürsen bile üzülme. Yani eğer gittiğin yol hakıysa ve gerçekten tek başına kaldıysan ama hak yolundan emin olduğunu yani biliyorsan üzülme diyor. Çünkü İmam Ali selam olsun diyor ki hak yolunda gidenler azdır. Yani sen bulacaksın o yolda bir arkadaş da ama azlar. Ama kötülük yolda gidenler işte ve yanlış yolda gidenler çoklar. Ya bunların misallerini vermem e, gerekmiyor yani adama, hani bizim vatan hainleri var ya, hani Yunanistan'da orada burada yaşıyorlar, hani diyor ya ben ben cenneti istemiyorum ya, cennete gidip ne yapacağım diyor. Benim bütün dostlarım, arkadaşlarım cehennemde diyor. Adam haklı vallahi. Adam dostu, ahbabı hepsi cehennemde cayır cayır yanıyor yani. Oraya gidecek, onların yanına gideceğine yani cennete neden gelsin, onların yanını istiyor işte. Zaten bütün konu budur. Bütün konu budur. Yani böyle küçümsemek. Her şeyi küçümsemek. Ya ne olur ya boş ver ya. Ya ne olur ya boş ver ya. Ya vallahi şu hoca vardı işte böyle dedi. O zaman sen de git o hocayla. O neredeyse sen de oraya git. Sen kendin araştıracaksın. Bir bilgin olacak. Bak şimdi Kur'an-ı Kerim'i açıp okurken ne kadar büyük bir sevaba girdiğini gerçekten şey etmen lazım. Yani bunu ben başka videolarımda anlatmışım. Hatırladığım kadarıyla. Yani sen eğer bir tek harfe mesela A dedin, ona eğer on sevap alıyorsan, yüz tane okuyorsan, hani yüz harfi okuyorsan birkaç kelimede, cümlede onu çarpıyorsun e, Ona. Yani sevabı çok. Hem Kur'an-ı Kerim'ini okumuş olursun. Hem aradığın şeyi belki bulursun. Belki de bulmazsın. Yani belki de bulmazsın derken yani başka bir yerde de araman gerekir. Bu suret değil, o bir surede olabilir. Yani bir sürü şeyler var. Ama yapmıyoruz. Yani o, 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 o hayra, o sevaba girmek istemiyoruz. Yani Allah Subhanahu Teala daha ne yapsın? Yani daha ne yapsın bizim için? Her şeyi kolaylaştırıyor ama biz istemiyoruz. Kaçıyoruz. Allah hayrımızı son etsin. O yüzden yani hakikati, gerçeği araştırın, sorun. Bakın. Kitapları açıp bakın, okuyun. E, hadis kitapları var. Onları açın, okuyun, bakın gerçekten yani Peygamberimiz öyle bir şey diyebilir mi, yapabilir mi? İşte yani bulun, doğru yolu bulun. Tabii ki ben inkar etmem. Benim için e, yani şüphesiz, asla hiç şüphem de olmadı yani. Şüphesiz Ehl-i Beyt'in yolu benim için en doğrusudur. İşte ben de size onu diyorum. Siz de bari gittiğiniz yoldan emin olun. Yani gerçekten bari gittiğiniz yolda emin olun. Allah herkese e, hayırlı hidayetleri nasip etsin. Yanlış olan kardeşlerimizi e, Allah doğru yola çevirsin, göstersin, yardımcı olsun. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullah.